Zafer Kalkınma Ajansı olarak iki bin yirmi yılında
Vizyoner projeleriyle dikkat çeken Zafer Kalkınma Ajansı bir ödül daha aldı. Ajans, şehir ödülleri kapsamında Umut Işığı Ödülü Örgütlenme Ödülleri kategorisinde Yılın Kalkınma Ajansı ödülüne layık görüldü. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı destekleriyle Ardahan'da düzenlenen şehir ödülleri töreninin ardından Türk Haber'e konuşan Ajans Genel Sekreteri Veli Oğuz, ajans olarak büyük projelere imza attıklarını söyledi.
Kütahya'mız, Afyonkarahisar'ımız ve Manisa'mız ve Uşak illerimiz için her biri için ayrı ayrı veya birlikte geliştirdiğimiz projelerdi. Bu projeler jüri tarafından değerlendirildi ve iki bin yirmi yılında Yılın Kalkınma Ajansı olarak ödüllendirdik. Tabii kalkınma ajansları seksen bir ilde faaliyetlerini devam ettiriyor. Her ilde çok güzel çalışmalara imza atıyor. Biz de Zafer Kalkınma Ajansı olarak iki bin on yılından bu yana bölgemizde çok ciddi faaliyetler yaptık.
Ödüle layık görülmekten duyduğu memnuniyeti dile getiren Oğuz, Kütahya ve Afyonkarahisar'ın ajans koordinasyonuyla UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na üye olma sürecinden bahsetti.
Bölgemizde iki tane şehrimizi bu ağa dahil etmek paydaşlarımızla birlikte bizim için çok büyük bir gurur vesilesiydi. Zira dünyada iki yüz kırk altı tane şehir var bu ağda. Türkiye'mizde ise altı şehir var. Bizde ise iki tanesi bizim bölgemizde bu şehirlerin. Kütahya'mız zanaat ve halk sanatları alanında şu an Türkiye'de bu ağa dahil olan tek şehir. Afyonkarahisar'ımız ise Türkiye'de Antep ve Hatay'dan sonra bu ağa dahil olan bir diğer şehir.
Ajansın vizyon projeleriyle ilgili bilgiler veren Oğuz, Yeni Nesil Eğitim Mali Destek Programı kapsamında Kendin Yap Atölyesi kurularak ajansın ortak olduğu Ufuk iki bin yirmi iki kapsamında desteklenen on üç farklı ülke arasında Türkiye'den Zafer Kalkınma Ajansı'nın yer aldığını belirtti.
iki bin on dokuz yılında T R O S bölgesindeki Milli Eğitim Müdürlüklerimizle yaptığımız Yeni Nesil Eğitim Mali Destek Programı ki onun öncesinde bir işbirliği protokolü, akabinde de bir mali destek programı uygulaması vardı. Tabii biz bu hareketi kendin yap hareketi olarak adlandırdık ve T R O S bölgesindeki elli dört ilçemizin otuz dördünde başarılı olan projelere destek vermek suretiyle kırk ikisi sabit, altısı mobil olmak üzere kırk sekiz tane atölye kurdurduk. Tabii bu atölyeler kırk sekiz tane diyoruz ama istasyonlarla birlikte yüz otuz üç tane istasyonu kastediyoruz. Robotik kodlamadan endüstriyel tasarıma, ahşap işçiliğinden güzel sanatlara kadar çok farklı alanlarda çocuklarımızın, özellikle altı on dört yaş grubundaki çocuklarımızın ve de öğretmenlerimizin hem eğitim alacağı hem de burada kendilerini geliştireceği atölyeler kurulmasına vesile olduk.
Zafer Kalkınma Ajansı Sosyal Gelişmeyi Destekleme Programı kapsamında da üst üste iki defa en başarılı ajans oldu.
Biz e, Zafer Kalkınma Ajansı olarak e, çok geniş kitlelere duyurmak suretiyle ciddi anlamda başvurular aldık.
Bu program kapsamında iki bin on dokuz iki bin yirmide ve iki bin on dokuzda sunduğumuz on iki projenin on tanesi başarılı oldu. Birinci ajans olduk. iki bin yirmide ise on ikide on iki yaparak hedefi tam on ikiden vurduk ve bölgemizde iki yılda yirmi iki tane projenin başarılı olması sonucu yirmi yedi milyon T L kaynak kazandırdık.